Ne yapıyorsunuz burada?
Ben burada yani böyle hayvanatlara bakmak isterim yani böyle. Timsaha geldik şimdi.
Ne oldu?
Tabii birazcık sesi duyunca korktuk.
Gelsene küçük küçük.
Öyle köpek çağrılır. Bunlar kedi cinsinden. O zaman nasıl çağırmak lazım?
Pisi pisi diye.
Bir harita var değil mi? O haritayla yolunu mu buluyorsun burada? Çok büyük yermiş burası. 500 dönümmüş. Şu ne?
Ördek.
Ördek mi? Kuğu o be. Ne ördeği? Ördek sensin.
Ördek sensin.
Bu senin kız kardeşin mi?
Evet.
Aslan parçası hemen de korudun benden.
Evet.
Aferin sana.
Tabii ki de çünkü o benim kardeşim.
Neymiş bunlar?
Lemur.
Madagaskar'dan gelmişler. O çizgi filmi hatırladın mı?
Evet.
Kişi başı 250 veya 300 gram meyve tüketimleri var bunların. Yaşam süreleri 15 ile 17 yıl arasında değişiyor.
Kaç tür hayvan var?
E, Bahçemizde 128 e, tür hayvanımız var. 1200 üzerinde de hayvan sayımız var şu an alanda.
Gerçekten çok beğendik. Ee, çok başarılı bulduk. Filleri tanıyor musunuz?
Tanımıyoruz.
Birisi Begümcan. Onun erkek olanı da Winner.
Evet.
Onlar eş. Pak Bahadır İzmir Hayvanat Bahçesi'nin ilk Asya filiydi. İzmir şehrine Pakistan hükümeti tarafından hediye edildi. Geldiğinde bir buçuk yaşındaydı. Ancak 2006 yılında yakalandığı amansız hastalık onun sonu oldu. Pak Bahadır 2007 yılından beri işte bu mezarda yatıyor. İzmir Doğal Yaşam Parkı 2 yıldır İzmirlilere şahane vakit geçirme fırsatı tanıyor. Özellikle çocuklara. Ancak büyükler de burayı farklı amaçlarla kullanmıyor değil. Özellikle aslan kaplan kafeslerinin önünde eşleriyle karşılaştıranlar var. Nişanlı mısınız?
Evliyiz.
Ne zamandır?
Yeni.
Size ne gösteriyor? Puma mı?
Evet.
Bunların hepsi mesaj içeren e, geziler biliyorsunuz.
Aslan Burcu kendisi de. Ben bazen diyorum ona aslan gibisin falan diye.
Yani
Uyuyor mu sizin karakterinize? Aslan burcusunuz ya.
özelliklerini taşıyorum.
Bu da bir mesaj aslında. Gönlünüzde yatan aslan beyefendi mi?
Evet.
Aynen. Benim de beslemek istediğim papağan kız arkadaşım.
Senin adın ne?
Mahinur.
Seninki?
Merve Nur.
Yılanın adı ne? Söylüyorum Ahu.
Kırmızı kuyruklu boğa. Bu Orta Amerika ve Güney Amerika civarında yaşıyor. Bunların boyları yaklaşık olarak 2,5 metre civarında oluyor.
Nasıl hissediyorsunuz efendim?
Buz gibi.
Soğukmuş.
Soğuk mu?
Soğuk vücudu.
Ceryanda kalmış.
<laughs> Evet.
Soğukkanlı hayvan çünkü.
Evet.
O kadar tatlıdır ki hani normalde evinizde çocuğunuzdan bir farkı yoktur.
Ne kadar zamanda bir şey değiştiriyor deri?
Yaklaşık olarak her 3 ayda bir deri değiştirme şansı var.
Korkmuyor musunuz?
Çok korkuyor ama ekmek parası.
Kolay gelsin.
She's got me pimping. Give me all your money, honey, every dime.
Üzerinize giydiğinize de dikkat etmişsiniz gelirken efendim. Bakın bir kaplan.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Kaplan. Onlar arıyoruz. Aslanlarla kaplanlar nerede diye geziniyoruz. Onu göremedim.
İleride sağda.
Tamam teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yeah.